Şimdi sabit dizi demek ne demek? Biz bunu şeyden de hatırlayabiliriz aslında. Sabit fonksiyonlardan da hatırlayabiliriz. Şimdi bize sabit fonksiyon ya da sabit polinom dendiği zaman ve karşımıza şöyle bir şey konduğu zaman bizim şöyle bir kuralımız vardı. Bizim n'li terimlerimizin oranı eşittir sabit terimlerin oranı ya da x'li terimlerin oranı eşittir sabit terimlerin oranı şeklinde yazıyorduk değil mi? O zaman ne olacak? Şöyle bir şey diyeceğiz. Kn bölü 18n eşittir 8 bölü k diyebilirim değil mi? İkisi de eksi olduğu için artı yaptık. N'ler sadeleşir. K bölü 18 eşittir 8 bölü k olur. O zaman içler dışlar yaptığında ne olacak? K kare eşittir 18 kere 8'den 144 yapar. O zaman K ne olacak? K eşittir 12 olacak. Yerine yazıp ondan sonra işlemimizi devam ettirelim. Eğer ki bana diyorsa K gördüğüm yere ben 12 yazarsam benim dizim şöyle olacak. 12 eksi 12n eksi 8 bölü 18n eksi 12 olacak değil mi? Aynen öyle. Şimdi benden ne isteniyor? A8, A9, A10. Şimdi benim normal şartlarda buraya n yerine 8, 9, 10 yazmış olmam lazım değil mi? Ama bununla uğraşmama gerek yok. Niçin? Çünkü bu sabit dizi. Sabit dizide sen n yerine pozitif olarak hangi değeri verirsen ver aynı sonuca ulaşırsın. O zaman biz işi kolaylaştıralım. N gördüğümüz yere 1 yazalım. Sen buraya 1 yazdığında da 2 yazdığında da 3 yaz, ne yazarsan yaz dediğim gibi aynı sonucu alacaksın. O zaman şuradaki işlemimiz ne olacak? 12'den 8 çıkarsa 4, 18'den 12 çıkarsa 6. Şunlar sadeleşirse ne olur? 2 bölü 3. Şunun değeri 2 bölü 3'tür. Bununki 2 bölü 3'tür. 2 bölü 3'tür. O zaman 3 tane 2 bölü 3'ten sonucum ne gelir? 2 gelir.